Bu gerçek bir ağaç sevdası hikayesidir. Abdülhamit amca uzun süren önce esnaf, sonra memuriyet hayatına nihayet bin dokuz yüz doksan sekiz yılında nokta koyup emekli olmuş, cami kahve serüveni ve dost ziyaretleri başlamıştı. Ama her gün nereye kadar? Yine de hayatında bir eksiklik hissediyordu. Ta ki, ta ki başka bir ağaç sevdalısı ve önceden tanıdığı Şeyhmus Erginoğlu'nun Zırrar Camisi'nin mezarlık olarak kullanılan çoğu kayalık ve çorak çevre arazisini ağaçlandırma fikrini ortaya atana kadar. Hiç ikiletmedi. Kafadarlar, çoğu değişik cins çam ağacı olmak üzere Çevre ve Orman İl Müdürlüğü'nden sağdan soldan da incir, zeytin gibi temin ettikleri ağaç fidelerini buldukları her karış toprağa ekmeye başladılar. Öyle öyle üç binden fazla fide olmuştu. Peki yaz aylarında açık alanda kırk beş dereceyi bulan Mardin sıcağında ve yürümesi bile zor yamaçtaki bu fideler nasıl sulanacaktı? Her bir fideye bir dakika ayırsalar günlük elli saat ediyordu. Bölüştüler, arazinin belli bölgelerine su varilleri koyup hortumlar çektiler. Bu varillerden de tenekelerle bir yarış halinde mutlaka her fideyi günde en az bir kez suladılar o yaşlı mübarek elleriyle. Bir taraftan da her yanı açık olan araziyi otlamaya gelen koyunlardan, bilerek ya da bilmeyerek fidelere zarar veren mahalle çocuklarından ve gelen gidenden de bu minik yavrularını korumaya çalıştılar. Bir dönem sonra mahalle içinde yer alan ve yaklaşık iki kilometre uzaklıktaki Meristen Çeşmesi'nin atık suyunu yer altına döşedikleri plastik borularla bu alana getirmeyi başardılar. Boru tıkandığında açması ayrı bir dert olsa da yine de hallerinden memnundular. Bu su için alan boyunca kanallar açıp dönüşümlü olarak suyu yönlendirmek, yetişmeyen yerlere de hortumlar vasıtasıyla ulaşmak suretiyle artık taşıma suyla sulamayı sonlandırmışlardı. iki üç senede fidanlar bir metreyi bulmuş, ancak Şeyhmus amca koyunların rastgele buraya salınmasından, anlamsızca su borularına ve kanallara zarar verilmesinden, fidanların kırılmasından yılmış, kimseyle kötü olmamak için burayı terk etmeye ve başka alanları ağaçlandırmaya karar vermişti. Abdülhamit amca yalnız kalmış, daha büyük bir sorumluluk altına girmişti. Ama ne olursa olsun yavrusu gibi sevdiği, konuştuğu, şefkatle büyüttüğü bu fidanları yalnız bırakmayacaktı.
Abdülhamit amca sabah namazı için mezarlıktaki camiye gelir, çoğu zaman da imama müezzinlik eder, namazını kılar ve sonra ağaç sulamaya başlardı. Paydosu ise yine aynı camide yatsı namazını cemaatle kıldıktan sonra verirdi. Bu huyunu bilen hayırsever sevgili eşi de amcanın yemeğini ve suyunu ona götürür, ona yardım eder ve zamanlarını bu şekilde beraber geçirirlerdi. Abdülhamit amca süreç içinde yeni fidanlar eker, zararlı otları yolar, hatta hatta çoğu zaman buralara atılan çöpleri bile toplamaktan hiç üşenmezdi. Yaklaşık yirmi yıl sonra artık burası binlerce ağacı barındıran, içine girildiğinde güneşin görülmediği, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü, envai çeşit hayvanın yuva yaptığı bir yaşam alanı, bir orman haline gelmişti. Bu orman aslında zaman zaman hepimizin zorluklar karşısında sığındığı ama buna karşı ben tek başıma ne yapabilirim ki mazeretinin ne kadar boş olduğunun, bir insan istese, azmetse ve yıllarca çalışsa, tek başına da olsa nasıl bir fark oluşturabileceğinin canlı bir kanıtı, sanki bir mucizesidir. Mardin'de yaşayan bir milyona yakın insan, binlerce değil, her biri hayatı boyunca sadece bir ağaç yetiştirse bir milyon ağaç eder. Ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar merak içindeydi. yirmi yıl boyunca iki eli kanda olsa, her gün gelen o yaşlı sevecen adam günlerdir ortada yoktu. Mutlaka, mutlaka çok önemli bir şey olmalıydı. Evet, olmuştu. iki bin yirmi üç yılında amansız bir hastalığa yakalanmıştı. Riskli bir ameliyat geçirmesi lazımdı. Aile kararsızdı. Bugünlerde ailenin en büyük oğlu bir rüya gördü. Ağaçlardan temsilci bir grup eve gelmiş, o asıl bizim babamız, ne olur onu kurtarın diye yalvarıyorlardı. Ameliyat yapıldı. Kendine geldiği anda ilk isteği bu ormana gitmek oldu. Bu yavrularını aslında son ziyareti olacaktı. Aralarına girdi, doyasıya sevdi, kokladı, içine çekti. Vedalaştılar. Şimdi kendisinden sadece yirmi gün önce vefat eden çok sevdiği merhametli eşinin yanında ve birlikte bu ormanın bağrında yatıyor. Bir bakıma eşi ve ağaçları ile ebediyete kadar bir aradaydı artık. Sevgililer artık buluşmuştu.
Abdülhamit amca üzerine düşeni fazlasıyla yaptı ve en sevdiği Rahman-ı Rahman'a kavuştu. Şimdi bize de onun bu mirasını korumak ve gelecek nesillere bu ilhamı aktarmak görevi düşüyor. Ağaçlandırılan bu alanın Abdülhamit Saidoğlu Zırrar Hatıra Ormanı ismiyle yaşatılması ve gelecek nesillere de onun için dua etme fırsatının verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Allah senden razı olsun ve gani gani rahmet eylesin ağaç sevdalısı Abdülhamit amca.